Hadi oğlum.
Abicim, günaydın.
Günaydın.
Nasılsın bu sabah?
İyi sen?
Çok umutluyum abi.
Bugünden mi?
Yo, hayır. Genel olarak hayattan abi. Bu internetsizlik bize çok iyi gelecek. Yeni kapılar açacak önümüze eminim.
Vallahi Türkan bu yoga, meditasyon, bu nefes olayları sana bayağı iyi gelmeye başladı. Aferin kız.
Çok, aşırı iyi geliyor abi. Ee, yakında da su terapisine başlıyorum. Birkaç başka eğitim falan da var. Onları detaylı anlatırım zaten. Sen düşünmeye başladın mı?
Neyi?
Böyle genel e, hayat.
Yok. Hadi Emre, Zeynep.
Olsun abi. Ben birkaç saat sonra seni ararım yine.
Türkan ulaşamazsan mesaj at. Bugün işler çok yoğun ha.
Atarım abi.
Nasıl mesaj atıyormuşsunuz acaba? Telefon yok, telefon.
Ha doğru.
Babacığım sen de bizimle yarışmada mısın?
Tabii ben anamın karnından telefonla doğmadım. Hepinizden çok dayanırım ben.
Allah orası kesin.
Annenle ben sizi geçeriz.
Doğru söylüyorsun. Hayırdır koçum, tarzını mı değiştirdin?
Abi yok ya, kombin yapamadım bugün.
Belli oluyor.
Abi ben o zaman dükkandaki sabit telefondan ararım seni.
Tamam Türkan'cığım. Hadi çocuklar ne olur ya. Vallahi geç kalıyoruz.
Oo, nasıl gidiyor bakalım telefonsuzluk, tabletsizlik?
Çok sıkıcı.
Çok gereksiz ama katlanıyoruz.
Annem be. Sana zahmet bu akşam bir karnıyarık pilav yapar mısın?
Niye karından istemiyorsun?
Baba anneminki bir başka oluyor.
Ha, neymiş o başka olan?
Saliha'nın yemekleri.
Ha, başkadır, başkadır. Hadi bakalım.
Hadi o zaman görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hayırlı işler.
Kızım.
Kız, anne.
Şimdi Ceylan'ım çok zorlama olur mu?
Niçin baba?
Kazanmak için.
Abla ben senin yerinde olsaydım hiç girmezdim bu işlere.
Ay sen karışma be.
Oğlum sen de yani biraz kendinizi düşünün. Biraz bizi düşünün. Acıyın bize.
Biz size niye acıyoruz ya?
Ya lafın gelişi Emre'm. Yani olmuyorsa da olmuyor. Yani zorlamaya gerek yok. Çünkü devir internet devri.
Ya baba ben annemi destekliyorum. Ya ama tabii Kore'yi de destekliyorum ama yani ben kazanacağım baba. Ben dayanacağım en uzun süre.
Gerek yok oğlum benim. Gerek yok. Bir sal gitsin ya.
Salamam baba. Yani benim savaşçı bir ruhum var. Benim savaşmam gerekiyor.
Tamam güzel söylüyorsun da yani...
Her savaşı kazanacağız diye de bir şey yok. Bazen de kaybederiz. Bu hayatın kurallarından biridir bu. Yani olmuyorsa olmuyordur. Zeynep'im aynı şeyler senin için de geçerli. Sen zaten ileride vatana millete hayırlı bir meslek seçeceksin. Bizleri iyileştireceksin.
O ne ya? Ne alaka?
Yani iyi bir meslek seçeceksin. O yüzden kendine iyi bakman lazım.
Abla, ben senin sonunu hiç iyi görmüyorum, haberin olsun. Versene bir şeyler. Fındık mı ver dedik ya?